On.
Evet herkese selamlar arkadaşlar, ben Yeşilli ve bugün sizinle AdVenture Capitalist oynuyorum. Yanımda Umut var ama onun sesi gelmeyecek.
Aynen.
Ee, çünkü şey ben onun sesini kapattım oyunda. Yani şey program olarak.
Oyundan nasıl kapattın oğlum?
Ben ya Bandicam'den kapattım çünkü oyunun sesi bayağı fazla ve kapatamıyorsunuz oyunun sesini. Ben neden hep kameraya bakarak böyle yapıyorum bilmiyorum.
<laughs> Ben de görüyorum kamerayı.
Ee, şimdi oyun Swag diyor. Hmm. Oyunda para babası olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Aa, tıklamayla para kazanıyoruz. Anladım. Limona tıklayınca para kazanıyoruz. Ve tıkladıkça e, şey kazanıyoruz. Para kazanıyoruz ve bir şeyler açıyoruz. Aynen. Neymiş bu? Ha, anladım. Şimdi arkadaşlar şey yapıyorsunuz bu oyunda. Buna tıklıyorsunuz. Bu limona tıklıyorsunuz. Limona tıkladıkça size para geliyor. Şöyle bu. Gördüğünüz gibi para var. Para var, bu, bu para var. Falan, e, ardından bur buralara katılmamız gerekiyor. İşte böyle shop var burada. Böyle bunları yapacağız sırayla. Bakalım. Unlock. Bunları da hepsini açacağız. Limonata standı. Limonata standını işletiyoruz galiba. Aynen. Hadi bakalım. Para babası olma sırası bizde. Bak, newspaper delivery. Yani şey, e, bunu açtık. Ha, anladım abi. Şey, bundan şimdi şey olduk biz. Gazeteci olduk. Ee, gazeteye tıkladıkça şey oluyor bak. Buradan şey istiyor. Aynen, anladım abi.
Kanka. Kanka.
Heh.
Çok konuşuyorsun.
Çünkü videodayım.
<laughs>
Ee, anladım abi oyunu. Şey yapıyor böyle.
Nasıl bir oyun bana da anlat.
Ya bak şimdi kanka. E, oyunda şey oluyorsun. İşe giriyorsun sırayla. İlk önce limonata standından başlıyorsun. Ondan sonra gazeteci, ondan sonra araba yıkamacı falan. Hepsini sırayla açıyorsun. Sonra para e, basıyorsun tabi sırayla. Para, para basmaya çalışıyorsun. Oyunda bu. Amacım bu.
Anladım, tamam. Sen videonu hallet.
Aynen, videomu halledeyim ben. Şunları bitireyim ilk önce.
Altta da benim kanalımın linki var yani.
Aynen. E, altta da şeyin linkini bulabilirsiniz. Umut'un e, kanalının linkini bulabilirsiniz. Ama onun sesi gelmiyor tabii şu an. Aa bak. Bir tane şey mi kazandık? Upgrade diyor. Ha, upgrade'leri falan ellemiyoruz. Bak. Ha, buradan gold satın alabiliyoruz. Unlock mu? Aynen. Unlock'umuz açıldı galiba. Bilmiyorum ama box da çıkabilir. Upgrade de değil. Swag. Aa, buradan kapanıyormuş lan. Oğlum ses kapatma yerini buldum.
Has ya. Abi. Bu Clicker Heroes'a çok benzeyen bir oyun arkadaşlar. Onun gibi bir şey yani. Clicker Heroes'a benziyor bayağı bir. Biz de o arada şundan yapalım. Bu şey olurken biz de bunlardan yapalım. Mene Aa, menajer açtık. Tamam. İlk menajerimiz bu. Lemo limonata seven bir arkadaşımızmış. Aynen. Evet, bu bize şimdi sınırsız para verecek böyle. Sınırsız şey veriyor. Anladım abi. O olayı anladım. Araba yıkamacısına da başladık. Sırayla hepsine geçiyoruz. Araba yıkamacısı. Böyle sırayla. Aynen abi. Oyun kolaymış. Sevdim. Ama oyun mekanikleri şey. Mekanik de yok ki oyunda. Şöyle yapalım. Şöyle. Evet abi, ben bu para kazandığımız paraları nere, nereye harcıyoruz? Ben onu anlamadım. Para basmaya çalışıyoruz. O kadarını anladık. Şimdi değiştiremiyoruz. Ha, böyle de bir şey. Şimdi değiştir. Ha, inventörümüze geldik. Inventör değil. Evet. Angel Angel diyor ama hiçbir bok anlamadım yani. Aa, pizzacı! Aa, pizzacıyı kaçırdım. Ha, anladım abi. Bok çıktı, evet. Ha, anladım. Bu kazandığımız paralarla bunları geliştirebiliyoruz. Aynen. Bu skill'lerimizi geliştiriyoruz. Geliştirdikçe de menajer alabiliyoruz. Ben sekiz bin altı yüz kırka kadar bekleyip e, şeyleri halledeceğim abi. Pizzacımız. Hepsini çalıştırıyorum. Tek bölümlük mü yapsam bunu acaba diye düşündüm. Oyun direkt biter çünkü. Aa, menajer açıldı. Ee, Berry Black. Hmm. Gel kanka, sen de bunu halledersin. Ama menajer bulmamız için para yatırmamız gerekiyor. yüz üç bin daha var. Bayağı bir var. Bunu bir çalışalım. Araba yıkamacısı yapalım. Tek bölümlük. Ve belki ileride, yani bu ilerlemeli bir oyunsa tabii şey yapacağız. Ama hadi hayırlısı. yirmi beş ekstra ekstra diyor. Ha, speed eklendi şimdi. Daha hızlı şey diyor. Anladım. yirmi beş yirmi beşten açıldı. seksen yedi yaptım lan, hayran. Şimdi şunu da bir halledelim abi. Bu hayran çalışıyor lan oyunda. Bilmiyorum, boş açık. İlk önce şunu düzenlemek istiyorum. Şunları boş ver. Aynen şu araba yıkamacısını da bir bitirmek istiyorum. Şu pizzacıya da paramızı basalım. Oyunda para babası olmaya çalışmıyormuşuz. Öyle görünüyor ama değilmişiz.
otuz yapalım şunu da. Aynen yirmi beş. Bu da açıldı. Menajer. Menajerimiz kaçta açılıyor? Araba yıkamacısımız. Ha. Daha var. yüz bin diyor. Biz daha on dört bindeyiz. Tamam. Menajerimiz işleri hallediyor zaten. Buna gerek kalmıyor. Aynen tek bölümlük yapalım. Unlock diyor. Hmm, daha var, bir sürü var. Unlock'a geri gelmeli. dört tane unlock açmışız o zaman. Aynen. Ha, anladım abi. Bunlar sırayla böyle hepsini açmaya çalışacağız. Bunlar da hepsi sırayla e, hızlandırıyor o e, şeylerimizi. Skill mi diyeyim artık? Bunlar ne? Hızlandırıyor. Bayağı iyi. Şunu yüz yapalım. Aynen. Limonata full artık. Direkt para kazanıyorum bak. Hiç beklemeden direkt para kazanıyor. Ha bak burada e, başladım.
Kanka ayağın şekil.
Ayağım şekil, evet bence de ayağım şekil kanka.
<laughs>
Ee, şu an <laughs> facecam açtım. Facecam açtım. Çok fena gaza geldim. Face, facecam açtım.
Videoda facecam var değil mi?
Hayır, video, videoda yok.
Videoda yok mu?
Aa, videoda belirli videolarda katacağım ben kanka. Ama belki istek gelirse falan katarız yani. Belki.
Kanka tokat şakalı bir online oyun oynayalım mı? <laughs> Tokat.
Tokat şakalı, şakalı.
Tokat şakalı değil. <laughs> Tokat cezalı.
Tokat şakalı. Ee, oyun oynayacağız arkadaşlar.
Tokat cezalı.
Abi bayağı iyi.
Böyle kendi tokat atacağım.
Ha, facecam.
Onu böyle tokat atacaktım, o ses böyle, böyle gelecek.
Anladım ben seni. iki yüz limon olunca, limon satınca, limonata şeyi yapınca bayağı şey oluyormuş ama bakalım hadi hayırlısı. Bunlardan biraz çalışalım. Ben ilk önce şunu bitireceğim de. Bu video otuz dakika olabilir. Yarım saat falan yapabilirim çünkü e, bayağı e, şey yani oyun ne bileyim yani bir de oynayasınız geliyor, bırakamıyorsunuz. Garip bir oyun. Ama değil mi yani, şansın, şansınızı deneyin diyorum. Bakalım yani. Bakalım. Ben diyorum da. Bak bu on sekiz bin oldu mesela. on, yok on sekiz milyon otuz altı bin. üç yüz altmış bin ne otuz altı bin diyor. on sekiz milyon üç yüz altmış bin sıfır. Daha yapmamız gerekiyor. Olmuş. Aynen. Şöyle dokuz yüz, dokuz yüz olmuş. Şimdi bunları yapalım. Hokey takımına falan katılacağız. Daha ooo daha var. Şey de değil yani, ilerlemeli bir oyunsa İnşallah öyledir. Heh, hadi hayırlısı. Ama bana gelmiyor sanki ya. Angel Cash Update. Upgrade. Aynen Cash Upgrade. Cash Upgrade. Ha. Angel Upgrade. Gold Upgrade. Peki bu goldları nereden alıyorum abi? O, onun hakkında bir şey vermemişler. yirmi gold bar diyor da nereden alacağım abi? Bulamadım. Goldlar ne işe yarıyor onu da bilmiyorum. Peki, peki bu Angel'lar ne işe yarıyor? Aa, menajer gelmiş. Hmm. Kaydet diyor. Aa, araba yıkamacıya da şey geldi artık. Sadece e, şeye çalışacağız. Buna çalışacağız. Full pizzacıya çalışacağız.
Benim telefon çalıyor lan ben.
Full bundan sonra şeye çalışacağız. Yani pizzacıya çalışacağım. Ondan sonra da e, bunlar bitince e, Springboard ne lan o? Ben bilmiyorum. Üzgünüm. Şakadan farklı. Evet, sıfır Angel diyor. Hayır, daha hayırlısı. Aa, donat! Donat satın almayı unuttum. Abi. Heh, donatımızı da aldık. Şunlar da bir çalışalım. Para gelsin ki e, ilk önce bunu geliştirelim. Pizzayı geliştirelim. İlk pizzayı geliştireceğim. Ondan sonra şey geliştireceğim. Donatı. Bunu da başlatalım. yirmi üç oldu. yirmi beşte mi şey yapıyorduk? Ee, bir menajer geliyor bakalım. Menajer geliyor.
Geldim.
Hoş geldin. beş yüzde geliyormuş. Burası beş yüz olmuş geliyor. Bayağı zor yani işimiz. Artık daha hızlı pizza yapacağız. Bakalım. Böyle tadımlık oyunlar yapsam daha mantıklı olur aslında. Tadımlık oyun serisi falan. Ama tadımlık oyunlara girer yani. Bu aralar böyle şeyler çok moda. Bakalım hadi. Hepsini şey yapalım. Arkaya yine müzik var zaten. Bu arada arkadaşlar arkadaki müziği merak edenler yorumlara yazabilirler. Merak edenleri merak ediyorum. O yüzden. <laughs> Abi ne diyorum ben? Ne yaptım ben? Oha. Ne yaptım lan ben? Oğlum ne yaptım ben? Oğlum ne yaptım lan ben?
Gari, ha şuradan şeyleri değiştirebiliyoruz. on olmasın, max olsun yani. En iyisi max. Max on, o, yani bir tıklayışta e, ne kadar geldiyse o kadar şey yapabiliyoruz. Bu da güzel bir özellik olmuş. üç yüz otuz yedi daha. Bunları geliştirsem mi? Upgrade, upgrade geldi. Upgrade. Angel, buy, oh, little umbrella. Tamam, anladım. Bu şimdi harbi harbi para basacak bize. Değil mi? Anladım abi, ben olayı anladım. Ben şu kargo işi mi geliştirsem? Bunu geliştireyim. Ki daha hızlı şey yapsın bunlar. Daha hızlı vermesi için geliştirdim. Eksi, çarpı altı zaten. Daha hızlı geliştirir. Bakın para basıyor. Böyle para basalım. Güzel. Şundan da basalım çünkü gel gelecek bir şey yok. Yok. Şundan bayağı para alabiliyorsun ya. Donat şey aslında. Donattan para alabiliyorsun. Ama ben donatı geliştirmeyeceğim. Pizzadan gidiyorum çünkü. Sıra sıra yapacağım. Şundan da bir tane geliştirelim. Hızlı geliştirmesi için yapıyorum. Hmm. Hadi hızlı sat kardeşim. Biraz hızlı. Biraz hızlı. Hadi biraz hızlı. Bak şu an en fazla tabii şeyde. Ee, bunda da. Kargo işi de bir geliştirme mi yapsak? Aynen. Kargo işi de bir geliştirme yapalım. O da bayağı sürecek. Bakalım. Oo. Oho. Ne diyor? Bay. Bunu biliyorum ya. Bunu, tamam bunu biliyorum kardeşim. Bunu biliyorum. Ben Max'te kalsın bu. En iyisi Max yapmak. Vay, yirmi iki geliştirme gelecek bak. Upgrade. Buy. Ha, burada bir milyon olursa daha hızlı. Upgrade bak. Takır takır upgrade. Gelecek. Ha, pizzacıyı da açtık. Bundan sonra şey çalışacağız abi. Full donata. Aynen. Belki video kapanmış olabilir. Şu an bilmiyorum. Bok da çıkabilir. Şu an full donata çalışıyorum abi. Hadi bak. A aşağı aldı oyun, bilmiyorum. Bilmediğim bir nedenden dolayı. Böyle full buna çalışacağız artık.
Oyun bayağı saçma. Ama bil-, bilmediğim bir nedenden dolayı oyundan çıkmayı reddediyorum. Abi tipim neden böyle? Ben değiştirmek istiyorum. Para babası yapacağım. Mesela upgrade'leri böyle alabiliyormuşuz. Tamam. on bine alamıyoruz. İyi de. Neden bu alamıyorsun ya? No. Ne olduğunu bilmiyorum. Ah. Springboard diyor. Bu ne? Oha, bir dakikaya bu gelecek. <laughs> Bayağı uzun sürecek ama bayağı para gelecek yani bundan. İşler böyle. Anlatabiliyor muyum? Para babası olmanın böyle zorlukları vardır. Ben para babası oldum. Ondan biliyorum. Ama milyon verecek. Bak hiçbiri milyon vermiyor. Bu milyon veriyor. Bir, bir milyar, bir milyon veriyor bu mesela bak. Aynen. Bu bir işi tamamlayınca bir milyon veriyor bize. Bayağı iyi. Toplamda iki tane falan alabiliyoruz o zaman, değil mi? Bununla istiridye ile birlikte. İşi tamamlayınca bu bir milyon verecek bize. Çok iyi. Bak bir milyon oldu. Upgrade mi yapsak? Hadi upgrade yaptım şu şey için. Hızlı e, para gelmesi için yapalım. Daha fazla upgrade gelse gelirse tabii daha fazla yapacağız da. İlk önce bunu bir upgrade etmeye çalışalım. Evet. Ondan sonra hokey. Aa, man-, menajer gelmişti. Menajer tutsak mı? Donata'dan menajer tutalım. Gel kardeşim. Menajer tutalım. Tamam, artık full bunu oynayacağız. Ee, bunu da menajer tutacağım. Bak milyonumuz hazır. Milyon geldi. Evet, üç milyon. üç milyon geldi bize. Bayağı iyi. Tamam. İyi. Full bunu oynayacağız bundan sonra. Buna da bir iş verelim. Bunun menajeri kaç istiyor? on. Oo, bayağı fazla bu. Bunların hepsini bitiriyoruz ki. Hmm. Bu bayağı fazla. O zaman bu şeydir ya. Hikayeli mi desek ne? Şey gibi ya bu. Benim e, tahmin ettiğim bir tipten oyundur da. Ama otuz tane geldi abi. Ama buna, bunu istemeyeceğim. Direkt bunu yapabilirim. Şimdi bir e, oyunu kapatıp denesek mi diye düşündüm de.
Ulan şey yapamam da. altı oldu bu. Neyse bu, bu böyle dursun bu. Ah milyon. Hadi bakalım. dört milyon artık. dört milyon verecek bize hadi. Hadi koçum dört milyon hadi. Her işi bitirdiğinde dört milyon hazır. Tamam cepte. Para basıyorum zaten şu an. bir mil-, bir milyon cepte zaten. iki milyon oldu. Bu da dört milyon verecek, verecek galiba. Aynen dört milyon verecek. Bu kendisi bize para verecek aslında. Bir dakika. Kendi verdiğiyle iki tane e, geliştirme alacağım bunu. Bak, bak iki tane geliştirme çok güzel oldu. Bayağı iyi abi, şu an para basıyoruz.
Kanka.
Efendim.
Ben çıkıyorum, hadi bay bay.
Tamam kanka. Ee, tamam. Umut da çıktı. Çıkacak. Çıkacak. Hadi bakalım. Para babası ver. Bu şey ne alaka ben onu anlamadım. Menajerler. Tamam, menajerim de var. Ee, bu. Bu diyor. Yani buna menajer alacağız da. Bunlar da milyon veriyor artık. Hayır. Tek şu milyon veriyor. Hı. Neyse arkadaşlar, bir bölümün sonuna geldik. Bakalım hikayeli mi onu da bilmiyorum oyunun. Yani tek oyunluk mu onu da bilmiyorum. Bakalım eğer e, hikayelikse yani nasıl diyeyim kaldığımız yerden devam edebiliyorsak. Hatta şunlara da ben bir daha bakayım. Kaldığımız yerden devam edebiliyorsak arkadaşlar ee, daha yolumuz var. Ee, bu seriyi devam ettireceğiz. Eğer edemiyorsak, e, devam edemiyorsak bakacağız çaresine. Upgrade gelmiş. Upgrade'imizi aldık. Ee, bakacağız çaresine diyorum. Ee, abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın diyorum. Şu gelsin. Bunun geliştirmesini yapayım. Ee, görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Ya eğer e, hikayeli yani devam eden bir oyunsa eğer devam edeceğim arkadaşlar. Yorumlar belirtin siz de. Ee, görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Ee, abone olmayı sakın unutmayın. Like atıp yorum atmayı da unutmayın. Görüşmek, görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.